Yaş, bak bu aynı kadın. Hani bugün seni dışarıda ilgisizlikle suçlayan. Bizim aleyhimize şahitlik edebilir.
Öyle bir şey olmayacak.
Bunlar duruşmanın jüri üyeleri. Bayan Dilşat Ahmet Han, Bayan Preşi, Bay Espi Gandhi ve Bayan Sarla. Ben Anş'la konuştum. Ve gerçekten Yaş'a çok düşkün. Aynı şekilde Anş biyolojik babasını da seviyor. Bu durumda çocuğu kimin daha mutlu edeceğine dair bir karar vermek gerçekten çok zor. Tabii bu karar mahkememiz için de zor. Böyle olduğu için de karar verebilmek üzere tarafların oyun oynaması gerekiyor. Bu aslında bir çeşit güven oyunu. Bu oyunda her iki babanın Anş'a gitmesi gerekiyor. Her iki baba da Anş'ı yanına çağıracak. Anş'ı isteyenin sesi onda güven uyandırmalı. Ve bu oyunda Anş kime giderse, yani Anş'ın güvenini kim sağlarsa Anş'ın velayetini de o alacak. Ama bu oyunun bazı kuralları var. İlk olarak bu oyun 4 dakika içinde biter. Ve bu oyun sırasında her iki baba da yüzlerindeki maskeyi kesinlikle çıkaramayacak. Eğer oyun sırasında biri maskeyi çıkarırsa oyunu kaybedecek. Ve velayet oyunu kazanana verilecek. Bu 4 dakika Anş'ın velayetini kimin alacağını bize gösterecek.
Yaş'a kesinlikle güveniyorum. Evet, en az Tanrı'ya güvendiğim kadar. Kalbim her zamanki gibi bu sefer de iyilik kötülüğe galip gelecek diyor.
Donald Duck! Mickey Mouse! Anne! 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 Ah, anne!
Anş, bana gel. Anş, hadi bana gel.
Baba neredesin?
Anş. Sayın Hakim lütfen. Lütfen bu oyuna son verin. Anş çok korkuyor. Ben onu bu halde görmeye dayanamıyorum. Lütfen hiç olmazsa bir süre ara verin. Lütfen.
Hayır Bayan Arti, lütfen. Çok az kaldı.
Baba! Baba! Kurtarın beni! Lütfen! Baba! Baba kurtar beni! Çok korkuyorum baba. Anne!
Gel oğlum. Hey! Bu da ne? Altını ıslatmışsın. İğrenç! Kötü çocuk. Git buradan.
Anş. Anş, iyisin değil mi?
Baba, çok korktum.
Tamam, geçti.
Ben kazandım.
Oyunu kazandığınıza hiç şüphe yok Bay Prashant Bey. Oyunu kurallarına göre siz kazandınız. Ve Bay Yaş kaybetti.
Sayın Hakim, herhangi bir karar vermeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bana kalırsa Anş'ın velayetini Bay Prashant değil, Bay Yaş almalı efendim.
Çünkü bir üvey baba olarak her şeye rağmen Ansh'a bu kadar sevgiyi ancak biyolojik babası verebilirdi. İşte bu yüzden sanırım velayet Bay Yaş'a verilmeli.
Bay Prashant, biyolojik babası sizsiniz. Ve oğlunuz tuvaletini yaptığında çok kızdınız. Bay Prashant Bey'in itirazı mahkememizce reddedilmiştir. Ansh'ın velayeti Bay Yaş Sindiya'ya verilmiştir. Bayan Arti Sindiya, oğlunuz için gerçekten iyi bir baba seçmişsiniz. Dava kapanmıştır.
Teşekkür ederim Yaş. Çok teşekkür ederim.
Baba, bugün benim için çok önemli bir gün. Baba, bir kez olsun bana sarılmanı istiyorum. Çünkü bu mutluluk sensiz çok eksik kalıyor. Lütfen beni affet baba.
Yaş buraya seni affetmeye ya da duyduğun mutluluğu paylaşmaya gelmedim. Buraya annen istediği için geldim. Onun kaybetmesini istiyordum. Doğrusu çok şanslıymış. Senin sayende yenilgiyi değil, zaferi yaşadı. Ama hiçbir şey değişmedi. Ne olacağını kimse bilemez.
Yaş, babanın söyledikleri yüzünden kendini kötü hissetme. Babanın öfkesini sen de biliyorsun. Bak sana ne diyeceğim. Gelini ve çocuklarını alıp birkaç günlüğüne köye git.
Senin de Anş üzerinde hakkın var. Nihayet senin oğlun olduğu mahkemece kanıtlandı oğlum. Bu hepimiz için son derece mutlu bir olay ama sen üzülüyorsun. Eğer buradan gidersen mutlaka baban da sizi özleyecektir. Özellikle de çocukların sesini duymadığında.
Yaş ve Arti için Mangalpur felaket olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.